sekiz Mart Çarşamba. Sol Haber. Kadir Sev. İnşaat sektörüne yeni kaynak. Afet Yeniden İmar Fonu. Önceki gün Meclis Başkanlığı'na A K P'li yüz altı milletvekilinin imzasıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı tüzel kişiliği olan Afet Yeniden İmar Fonu kurulmasının öngörüldüğü bir yasa teklifi verildi. Birinci maddesinde kurulma amacı şu sözlerle açıklanıyor. Doğal afetler nedeniyle afet bölgesi ilan edilen alanlarda imar, altyapı ve üst yapı çalışmaları için gerekli kaynağın sağlanması, yönetilmesi ve ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktarılmasına ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Fonun yönetim kurulu eliyle yönetilmesi öngörülüyor. Kurul, Hazine ve Maliye Bakanı Başkanlığında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Tarım ve Orman, İçişleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlarıyla Strateji ve Bütçe Başkanı'ndan oluşturulmuş. Strateji ve Bütçe Başkanı'nın Cumhurbaşkanı'nın etki ve gücünü her an duyumsayabileceği bir ortam için yönetim kurulu üyesi yapıldığı düşünülebilir. Tayyip Erdoğan'ın teklifin verildiği gün yaptığı açıklamasından Cumhurbaşkanlığı ofislerine bağımlı bir yapı öngörüldüğü anlaşılıyordu. Teklifte kaynak dağıtımı usul ve esaslarının Cumhurbaşkanı'nca belirlenmesi öngörülüyor. Bağlantı eksikliğini çıkaracağı bir kararnameyle giderebilir. Fonun temel görevi kamu gücü ve yetkisini kullanarak para bulmak, topladığı paraları altyapı, üst yapı ve konutları yapan müteahhitlere ödenmek üzere ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktarmak. Teklifin dördüncü maddesinde fonun kaynakları sıralanıyor. Yelpaze çok geniş tutulmuş. Bütçeye konulacak ödenekler, yurt içi ve dışı sermaye piyasalarından alınacak borçlar, krediler, bağış, yardım, hibeler. Unutulan bir şey kalmasın diye diğer gelirler sözcüklerini eklemeyi ihmal etmemişler. Olabildiğince çok para bulabilmesinin önündeki bütün engeller kaldırılmaya çalışılmış. Bu konuya verilebilecek üç önemli örnek var. Kamu finansmanı ve borç yönetiminin düzenlenmesi hakkında yirmi sekiz üç iki bin iki günlü dört bin yedi yüz kırk dokuz sayılı yasaya eklenen ek sekizinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti adına dış finansman sağlanacağı, bakan yetkisiyle Afet Yeniden İmar Fonu'na ya da ilgili kurum ve kuruluşlara karşılıksız tahsis edilmesi öngörülüyor. Kurum ve kuruluşlar fona kredi borç verirken yasalarındaki yasak ve sınırlamalardan bağışık tutuluyor. Üçüncü örnek olarak verilen vergi bağışıklıklarına yabancı değiliz. Bağış yapanlar ödedikleri tutarların hepsini gelir ve kurumlar vergisi matrahından düşebilecekler. Vergi ödemeyip bağış yapmaları sayesinde hayırsever vatandaş olarak anılma fırsatı yakalıyorlar.
Teklif, afetle yıkılan yapıların yeniden yapılması, yenilenmesi gibi amaçlarla verildiği algısı uyandırıyor. Satır aralarına bakıldığında bununla sınırlı olmadığı, kentsel dönüşümün gerektirdiği giderlerin karşılanması amacıyla çıkarıldığı anlaşılıyor. Teklifin meclise sunulduğu gün Tayyip Erdoğan, kentsel dönüşüm için uzun vadeli kaynak bulunacağının müjdesini vermişti. Depremin yol açtığı maddi hasar çok büyük. Yalnızca konutlar değil, kentlerin bütün altyapısı çöktü. En düşük tahmin elli beş milyar A B D doları. Türkonfen seksen dört milyar, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye temsilcisi yüz milyar A B D dolarına ulaşabileceğini söylüyor. Yıkılan, yenilenmesi gereken beş yüz bin konuttan söz ediliyor. Gereken paranın bir biçimde bulunması gerekiyor. İnşaat sektörü tam da talep ve kaynak yetersizliği gibi nedenlerle zor durumlara düşmüşken deprem oldu. Piyasa canlanacak. Hasar o denli büyük ki ne koşulda olursa olsun kaynak arayışlarına haklı gerekçeler bulunabilir. Banka kredisi gibi geleneksel yöntemlerle konut sektörü desteklenemiyor. Kısa vadelerle topladıkları mevduatları uzun süreler sonra dönecek kredilerde kullandırmak bankaların işine gelmiyor. Yüksek faizlerin ise isteklisi olmuyor. Geçmiş yıllarda düşük faizle konut kredileri vermeye zorlanan kamu bankaları zor durumlara düştü. Sürdürülemedi. Tayyip Erdoğan'la A K P kadroları sermayeye kaynak yetiştirme yeteneğini gücünü yitirmediğini kanıtlamak zorunda. Deprem ve sonrasında yaşananlar işlerini çok zorlaştırdı. Depremle yitirdiklerini depremle kazanmaya çalışmak isteyeceklerdir.